Selçuk Üniversitesi Turizm Fakültesine kazandırılan Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Uygulama Mutfağı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla açıldı. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Onur Köksal, Turizm Fakültesi'nin hedeflerini anlattı.
Buradan sadece Türkiye'de değil, dünyada iş çıkarabilecek ustalar yetiştirebilmek, şefler yetiştirebilmek, Selçuk Üniversitesi markasını ve Selçuk Üniversitesi Turizm Fakültesi markasını bütün dünyaya taşıyabilmeniz.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da Selçuk Üniversitesi'ne duyulan güvene dikkat çekti.
Bizim bu gelecek nesillere bırakacak bir eserimizin olması gerekir. Biz kişiye, olaylara veya o günlük uğraşlara takılmadan bir hedef üzerine bu şekilde ilerlersek güçlü bir üniversiteyi, güçlü bir üniversitede güçlü bir nesli yetiştirebilir diye yola çıktık. Ve açılışını yaptığımız uygulama mutfağımızı bizim için özel kılan tarafı da devletimize yük olmadan ve aynı zamanda da öğrencimize ve akademisyenimize hizmet edecek bir alan oluşturduk.
Törende uygulama mutfağına katkıda bulunan iş insanlarına teşekkür plaketi verildi. Mutfakta bireysel olarak en az 20, ikişer öğrencinin oluşturacağı grup çalışmalarında ise en az 40 öğrencinin çalışabileceği uygulama istasyonları yer alıyor. 80 göz ocak, 20 adet bağımsız çalışma tezgahı, 20 adet fırın ve ızgaranın yer aldığı mutfak, öğrencilere teorik bilgilerini uygulamaya dönüştürme imkanı sunuyor.